İstanbul Güngören'de tekstil sektöründe faaliyet gösteren Kaplan Örme firmasını ziyaret ediyor ve Genel Müdür Ramazan Kaplan'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
bin dokuz yüz yetmiş bir Amasya doğumlu, e, mesleği baştan aşağı tekstil olan yüzde yüz Türk vatandaşı bir insanız.
Evet.
Tabii büyük bir tecrübe üzerine kuruldu bu işletme. E, yıllarca e, işçi olarak çalıştık, tecrübeler edindik. Daha sonra iki bin on üç yılında kendi mesleğimizin, kendi temellerimizi atmaya başladık. iki bin on üç yılından beri e, Kaplan Kumaş Örme e, adı altında kendi iş yerimizi yönetmeye başladık. E, dört yüz metre e, kapalı alanda dokuz tane e, yuvarlak örgü makinesiyle e, örme kumaş, fason e, örme işçiliği yapıyor. Ya başarının sırrı tabii ki geçmişte yaşanan tecrübeler ve e, mesleği bilmek ve severek yapmak. Yani her ne yaparsanız yapın, severek yaptığınız zaman başarmamak e, mümkün değil gibi geliyor bana. Olmazsa olmazımız e, elimizden geldiği kadar yüksek kalite. Hatasız, sıkıntısız, e, tabii ki terminlere uyabilmek, e, kimseyi üzmemek ve üzülmemek. Ya teknoloji olarak üretimsel bazda e, maalesef gerideyiz. Yani kendi mallarımızı, kendi makinelerimizi üretemiyoruz ya da üretsek de e, piyasamız kabul görmüyor. Ama e, hazır aldığımız makinelerle yaptığımız işlemlerde çok ileri seviyedeyiz. O markanın altında kalabilmek de var. E, çok büyük yatırımlar gerektirir e, ve tutunabilmek de kolay değildir. Stoklar gerektirir. Yani ciddi bir e, öz sermaye gerektirir. E, tabii ki çok fazla bir şekilde vardı. Yani e, markalaşmak da bunlardan biriydi ama ben e, kendi kuşağımda değil, işte çocuklarımda falan görürüz düşüncesindeydim ama e, son zamanda yaşanan bu e, eleman, e, ne bileyim yani bazı sıkıntılar e, çok fazla bu sektörün de ne kadar daha devam edebileceği konusunda biraz karamsarlığa itiyor. O yüzden e, çocuklarımızla alakalı bu kararları vermekte biraz e, güçlük içindeyiz. E, bu işi entegrasyona dökmek e, gönlümden geçer ve e, hayallerim içindeydi. Yani bugün örmeyle başlayıp yarın konfeksiyonu da kurup yani e, ama küçük bir butik marka ama bir ihracat e, Avrupa'da özellikle büyük oğlum Almanya'da yaşıyor. Yani orada satabileceğim bir marka ya da oğlumun orada olduğu için orada pazarlamasını oğlumun yapacağı, burada e, dışarıda fason şeklinde yaptıracağım. Ama e, burada Kaplan e, kumaş olarak e, olduysam orada niye Tiger, Tiger e, olmayayım? Bir e, markayla e, Avrupa'ya da e, açılmak isterim ama e, zaman.